WebNet7 tamire hoş geldiniz. Bugün kanalımızda bu gizli rezistans olan kettle'ımızı açık rezistans haline getirip rezistansı yandığı zaman yenisiyle değiştirebileceğiz ve bu da ömürlük kullanım olacak. Ben internetten şöyle bir rezistans aldım, küçük. Yani küçük almamın sebebi içine girmesi için rahatça. Bunu takacağız. Şuralarda vidalar var. Vidalar var. Bunu vidalar alta gelecek. Rezistans içeride kalacak. Deldiğimiz yerden de su kaçağı olmaması için zaten bunlar şurada gördüğünüz gibi contalar var şurada. Bu sayede su kaçırmayacak. Fazımızı, nötrümüzü buraya bağlayacağız anahtarlama yaparaktan. Evet, tamirimiz bitti. Rezistansımızı taktık. Şu an kaynıyor. Şurası oturmuyor tam, bunu ayarlamam gerekiyor. Buraya bakalım şey atacak mı? Evet, gördüğünüz gibi attı otomatikman. Ürünümüz gayet sağlıklı çalışıyor. Siz de bu şekilde değişmeyen gizli rezistansı açık rezistans hale getirip bu şekilde arkadaşlar şöyle kullanabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Evet, şuradan tırnak kırıldığı için şurası kalkıyordu. Ben de şuraya tel taktım karşılıklı. Şuraya da yaptım. Hatta silikon sıktım üstüne. Şuraya da sıkacağım birazdan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi rezistansımız gayet sağlıklı çalışıyor. Artık rezistans yandığı zaman yenisini direkt takabileceğiz sipariş edip. Bu böyle. Şöyle altında delik yeri de kapattım. Oradaki parçayı söktüm arkadaşlar. Direkt kabloyla bağlantı yaptım. Kabloyu şuradan deldim. Şu kolundan deldim. Kabloyu oradan verdim. Faz nötrünü bağladım. Anahtarlamasını yaptım. Zaten ısındığı zaman direkt buradan da atıyor. Az önce test ettik zaten. Buradan direkt atıyor arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor.
Evet, çok estetik değil görüntü olarak ama ömürlük oldu. Sürekli kullanabileceğimiz bir alet haline geldi. Diğer ayrıntıları da resim olarak atacağım bu şekilde.